Arkadaşlar kim için çekiyorum? Kuheylan senin için açtım, sana Foden geldi. Furatay senin için Riyad Mahrez geldi. Başka kim için gelsin?
Arkadaşlar kim için çekiyorum? Fırat Ay senin için açtım. Fırat Ay'a Riyad Mahrez geldi. Kuheylan senin için açtım. Sana Salah geldi. Kanka benim yerime Fırat'a versene. Fırat senin için açtım, sana Miraç verdi. Arkadaşlar abone sayıcım başladı. 1000 abone sayıcım arkadaşlar başladı. Arkadaşlar abone olanların şey artışı burada.
Kanka İstanbul'da 8 takipçim falan var ya. Arkadaşlar abone sayısı adı olan artanlar çıkıyor, azalanlar çıkıyor. Her şey burada. 1000 abone oldum arkadaşlar. Çok büyük bir video var. Arkadaşlar 1000 abone olduğumda sadece 1000 abone olduğum videoyu görün. Başka bir şey demek istiyorum. Çünkü çok büyük bir video olacak. Bugüne kadar en büyük yaptığım video olacak. Söyleyeyim yani. 1000 abone de öyle olacak. Evet arkadaşlar, kart çekmeye geri döndüm. Fırat hava söyleme. Senin için açtım sana Onekuru geldi. Fırat Ay senin için açtım sana Fekir geldi. Fırat Ay senin için açtım. Sergio Ramos geldi. Kanka yani büyük fark, daha farklı video yapacağımı söyleyeyim yani. Bu versem sürpriz kalmaz. Başka kimin için açtım arkadaşlar? Abone sayım burada. Ara sıra göstereceğim şöyle. Abone ara sıra göstereceğim. Başka kim bakayım arkadaşlar? Kim istiyor bakayım? Kim istiyor bakayım? Kim istiyor bakayım? Arkadaşlar ben Eglady'i senin için açtım. Sana Toni Kroos geldi. Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Eglady'i senin için tekrardan açtım. Sana Firmino geldi. Bu kartları bitirdikten sonra yeni kapatacağım arkadaşlar. Fırat Ay senin için açtım. Sana Alvarez geldi. Başka kimin için? Ben Belçika'nın bir daha lütfen kan Eglady'i senin için açtım. Tekrardan açtım. Bir Messi. Arkadaşlar fazla acelem var. Şu an arkadaşlar arttı. Arttı 9 7 oldu. Başka kimin için açıyorum arkadaşlar? Başka kimin için açıyorum? Başka kimin için açıyorum? Başka kimin için açıyorum arkadaşlar? Kartlarım şurada gördüğünüz üzere. Başka kimin için açıyorum arkadaşlar? Başka kimin için açayım? İsteyen açıyorum. Herkes 100 kere söz. Egle senin için tekrardan açtım. Mbappe geldi sana Egle'de. Arkadaşlar isteyene 100 kere bile açarım. Yazsın sadece chatte onu göreyim yeter. Başka kimin için açayım arkadaşlar? Başka kimin için açayım? Fırat Ay senin için açtım. Fırat Ay'a. Fırat Ay'a ne geldi? Fırat Ay'a Benzema geldi. Güzel arkadaşlar. Başka kimin için açayım? Başka kimin için? Arkadaşlar 908 oldu gördüğünüz üzere. 908 oldu. Her bir abone altında.
Her bir abonede arkadaşlar göstereceğim. 908 şu an. 908 şu an. Her abone arttığında göstereceğim arkadaşlar. Fırat senin için tekrardan açtım. Senin için tekrardan açtım. Drones da geldi. Bu 908 arkadaşlar. 909 olduğunu gösteriyorum. Bakayım birisi abone olacak mı? Bakayım birisi abone olacak mı? Kart çekmeye de bir yandan devam edeyim. Hatta şu yana göstereyim. Şu yana koyayım arkadaşlar. Hem orada abone sayıcı gözüksün hem de burada gözüksün. Kart yayınımızı yapayım. YT Yusuf Edis senin için açtım sana Cool haber geldi. Arkadaşlar 210 abone olduk. Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Yusuf Edis senin için tekrardan açtım. Sana Minson geldi. Başka kimin için açayım? Arkadaşlar her an abone, her abonede abone sayıcı artıyor arkadaşlar. Her abonede abone sayıcı artıyor. 9 oldu. Evet arkadaşlar kart yayını yapıyorum. Emre senin için açtım. Bruno Fernandes geldi. Hüseyin Yılmaz senin için açtım sana. Tony Gomorra'na geldi. Hüseyin Yılmaz senin için açtım. Hüseyin Yılmaz Onyekuru geldi arkadaşlar. Hüseyin Yılmaz Galatasaray boncu geldi. Galatasaray mısın bilmiyorum. Egla senin için açtım sana. Saul geldi. Yusuf Edi senin için açtım sana. Salah geldi. Arkadaşlar abone sayım şu an 9 ama arkadaşlar 1000 abonede çok iyi bir sürprizim var arkadaşlar, sizlere söyleyeyim. Sadece 1000 abonemi bekleyin arkadaşlar. Bak sadece 1000 abonemi bekleyin arkadaşlar. Sadece 1000 abonemi bekleyin arkadaşlar. Sadece 1000 abonemi bekleyin arkadaşlar. Sadece 1000 abone. Arkadaşlar 911 oldu abone sayım arkadaşlar. Sadece 911. Hüseyin Yılmaz teşekkürler demiş. Hüseyin Yılmaz senin için tekrardan açtım sana. Kim hiç geldi arkadaşlar? Yusuf Edis geldi. Yusuf Edis için David geldi arkadaşlar. Abone sayısı da şurada görebilirsiniz. Görebilirsiniz. Her abone olduğunuzda artıyor. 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 Arkadaşlar Fırat Ay senin için açtım sana. Emrah Martinez geldi arkadaşlar. Şu an 913 oldu. Şınar Sarıkaya senin için açtım sana. Depay geldi. Yusuf Eli senin için açtım sana. Zalio geldi arkadaşlar. Şu an 914 oldu. Tam böyle gidecekken geldi. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar böyle tam gidecekken geldi 9. 13 oldu hatta. Stup senin için açtım sana. Tammy Abraham geldi. Olaya baksanıza.
Go arkadaşlar baksanıza gelip gidiyor, gelip gidiyor, gelip gidiyor. Ben abonem zaten Çınar Kaya. Evet abonesin. Bekle. Ben BCK'nin bir de Alfa Egledi senin için tekrardan açtım sana göre geldi. Zarina Hüseyinro senin için açtım. Zarina Hüseyinova senin için açtım sana Calvert Lewin geldi. Arkadaşlar şu an abonemiz biraz düştü. Çınar Sarıkaya senin için açtım sana Bruno Gomez geldi. Arkadaşlar şu an abonemiz biraz düştü, ayıp oldu biraz. Fazla kötü oldu ya. Arkadaşlar şunu bir 5 dakikada 20 yapabilir miyiz? Yani gerçekten bunu yapabilecek güçte miyiz? Yani benim takipçilerim gerçekten bunu yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu yapamıyorsa ben ne yapayım? Ben ne yapayım amına koyayım ya. Arkadaşlar 912 abone oldu. Arkadaşlar yedek Ama şu an ses o. Ben BCG'nin bir daha demiş King senin için açtım. Ego'ya senin için açtım. Sana Jack Dawson, Çınar Sarıkaya senin için açtım. Sana Chiaz'a. Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Başka kimin için açayım? Başka kim? Arkadaşlar şu an 912 abonem vardı. Arkadaşlar 920 olabilirsek bu yayında. Arkadaşlar şu an o 2 dakika yayın açacağım. Sonra çıkacağım arkadaşlar. Zeriyana Hüseyin, Oliver Kahn geldi senin için. Fıratay senin için. Kvaratskhelia geldi. Egledi senin için. Sangara geldi. Fıratay senin için Samuel Eto'o geldi. Fıratay sana Samuel Eto'o geldi. Bak Fıratay sana bu geldi. Samuel Eto'o. Tekrar kimin için açayım arkadaşlar? Kimin için açayım? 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 Başka kim var? Başka kim var? Bu kartları hangi şanslıya bu kartlar hangi şanslıya çıkar? Bak üstünü biraz göstereyim. Fırat senin için açtım. Bu şanslı kim çıktı? Haaland geldi. Haaland Manchester City'nin efsanesi. Krallarından biri Haaland geldi arkadaşlar. Başka kim var? Manchester City'nin efsanesi ama kralı da değil yani. Hem oranın hükümdarı hem kralı hem efsanesi hem de başka bir bok kalmadı arkadaşlar. Hepsini söyledim vallahi. Bütün hepsi oluyor. Başka kim var?
Başka kim var arkadaşlar? Başka bu şanslı kart kime gelir? Bak bundan güzel bir oyuncu gelir. Bu şanslı kim arkadaşlar? Bu karttaki şanslı kim? Ben abonem demiş. Ebru Sözkan. Ebru Soyözkan. Ebru Sözkan sana bronzlu kart geldi. Sana James Madison geldi. Başka kim var? Ego senin için açtım sana. Konda geldi. Ebru Sözkan senin için açtım. Cancelo geldi. Şunar Sarıkan senin için açtım. Moise Kean geldi. Başka kim var arkadaşlar? Chatten başka kim olabilir? Başka kim olabilir ya? Niye ya? Niye oğlum? Başka kim olabilir amına? Lan başka kim lan? Başka bana yazacak bu şanslı kim? Bu şanslı kim söylüyorum bak. Bu şanslı kim? Lan bu şanslı kim? Bu şanslı kim? Ben abone demiş. Ayşe senin için geldi. Toni Kroos geldi. Fırat Ay senin için geldi sana. King geldi. Ayşe senin için geldi. Cenk Tosun geldi. Ayşe Beşiktaş mısın? Sana Cenk Tosun geldi ama doğru artık Fenerbahçe'de. Anasını kartlarının oldu da öyle. Muhammed senin için açtı. Muhammed için Chiesa geldi. Muhammed bak Chiesa da Juventus'un efsanelerindendir. Tolga Erdoğan senin için Oliver Kahn geldi. Bak eski Almanya'nın en iyi efsane kalecilerinden biridir. Tolga Erdoğan. Tolga Erdoğan senin için tekrardan açtım. Kvaratskhelia geldi. Fırat Ay senin için açtım sana. Sangara geldi. Hüseyin Yılmaz senin için açtım sana. Samuel Eto'o geldi. Başka kim var? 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 Hüseyin Yılmaz. Haaland. Hüseyin Yılmaz senin için tekrardan geldi. Hüseyin Yılmaz'a bronz bu aldım. Ayşe senin için Konda geldi. Hüseyin Yılmaz senin için Cancola geldi. Fırat Ay senin için Kımırsaken geldi. Tolga Erdoğan senin için Toni Kroos geldi. Arkadaşlar yeni kapatıyorum.